Esenlikler arkadaşlar.
Esenlikler arkadaşlar.
Bugün ekşili kereviz ve havuç ve ayva tarifi yapacağız.
Evet, bunlardan bir güzel atıştırmalık tabak yapacağız değil mi hocam?
Evet.
Sağlıklı bir atıştırmalık yapacağız.
Hı hı.
Bunları doğrayalım biz hocam.
Hı hı.
Sonra tadım yaparken tekrar devam ederiz.
Tamam.
Tamam. Tamam.
Evet arkadaşlar.
Hı.
Havucu, kerevizi ve ayvamızı doğradık.
Evet, böyle ince uzun yaptık.
Hı hı.
Sağlıklı bir tabak oldu.
Hı hı.
İcabında içki içenler meze olarak da tabii böyle bir tabak kullanılabilir. Sağlıklı bir meze. Şimdi biz limonlu tercih ediyoruz.
Evet.
Ve biraz tuzla tercih ediyoruz değil mi hocam?
Tabii.
Ben kerevizi hatta mayoneze de batırıyorum. Yani gerekmez ama hocam pek tercih etmiyor mayonezi.
Yani mayonezi pek sevmiyorum.
Şimdi tabii mayonez kilo aldırıcı, o pek sağlıklı değil ama.
Değil tabii.
Evet. Ayva, kereviz, havuç.
Hı hı.
Nusret'e de ayıracağız tabii değil mi?
Evet.
O yine akıl etti bunu.
Hı hı.
Ulan Nusret yemek içmekten başka bir şey düşünmüyor yani. <laughs>
Nusret bize sağdan haber verdi bunu yapmamız için. Biz de yaptık.
Ben ne yapayım? Yani canı sıkıldı, evde bir şeyler atıştırmak istiyorsun, değil mi?
Evet.
Böyle çiğ, kereviz çiğ güzel oluyor arkadaşlar.
Hı hı.
Ve karaciğer dostuymuş.
Hı hı. C vitaminlidir.
Evet. Benim dişler biraz takmadır. Tam takma değil de yani üstten şey. Onun için yerken biraz zorlanıyorum bazen. Güzel.
Hı hı.
Havucu zaten herkes biliyor hocam. Değil mi?
Evet.
Hocam misafirlerimize de yapıp böyle tabaktan dağıtabilir miyiz? İkram.
Yani misafirine kalmış o.
<laughs> Ya sen yap ikramını, yerse yer, beğenirse beğenir be. O da öğrenir hep.
E tabii.
Değil mi?
Ya misafir daha çok bardak ister, kek ister.
Evet, kereviz çok hoşuma gitti. Bırakmıştım parçayı, bir daha yiyorum.
Ye.
Güzel. Çiğ çiğ kereviz güzel arkadaşlar. Yani özellikle içki içenler için tavsiye ederim.
Tabağımız. Hı hı.
Evet, şimdi de ayva.
Mayonezliydim hocam. Değişik.
Değişik tat yaptın.
Hı hı. Güzel, o da güzel, limon tuz oluyor, yakışıyor.
Hı hı.
Böyle bir sağlık tabağı, mayonez zevke kalmış.
Tabii. İsteyen mayonez kullanır.
Çok güzel hocam. Ayva da çok güzel. Havucu herkes biliyor. O da güzel. Buyurun sizi alalım sahneye.
Tamam. İlk başta havuçtan başlayacağım.
Buyurun hocam. Hocam ve böyle bir tabak. Sağlığın resmi adeta.
Evet. Sağlıklı bir yiyecek. Güzel yani.
Evet hocam. Nasıl limonlu tuzlu havuç?
Güzel.
Güzel değil mi? Oturacaksın işte hocam. Bir canın istediği bir şeyler yapacaksın böyle bir tabağa. Yiyeceksin. Veya ailecek yiyeceksin. Veya gelen konuklara da yapabiliriz. Böyle bir tabak.
Tabii canım. Mis gibi sebze yani.
Hı hı.
Bak bunu kereviz de şimdi tadım yapıyorum.
Buyurun. Sanki kereviz bu sefer bana daha da güzel geldi hocam.
Hı hı.
Değil mi? Şeyine göre değişebiliyor tabii bu sebzeler, meyveler.
Tabii. Yetiştiği ortama göre değişiyor tabii kereviz.
Toprak, sulanması göre lezzeti biraz fark ediyor yani.
Tabii.
Güzel mi kereviz hocam?
Güzel.
Buyurun.
İyidir.
Ayva da çok güzel. Ben beğendim.
Ayva satacağım.
Limon, hafif tuz.
Hmm.
Hmm. <laughs> Bak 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 bak.
Ayva da güzel bayağı.
Hocam pek yemez ayva aslında. Böyle hazır geldi önüne.
Ayva güzel yani. Şekeri yerinde.
Evet ama bir de karşıtlık limon var hocam. Tuz var. Bir lezzet patlaması. <laughs> Ayva yine de ucuz bir meyve sayılır hocam.
Evet.
Yalnız İstanbul, Nişantaşı gibi yerlerde bir tanesi 30 liraya yaklaşıyormuş.
Orası İstanbul. Büyükşehir. Ve pahalı bir semt Nişantaşı.
Evet ama bir elma, bir ayva da yani 30 lira zor. Burada 10 liraya falan iniyor. Bazen 15 oluyor. <clears throat> Onun için değerini bilelim, yiyelim ayvamızı.
Tabii.
Hocam.
Havuç da güzel bayağı. Göze faydası var havucun.
Hı hı. Hem kabızlığı olanlar mesela böyle tabaklarla değil mi? Öğün yapsalar ona da iyi.
Evet.
Peki hocam.
Tamam.
Tamam. Tabaktan ayrılamıyorsun herhalde.
Evet. Tabağı çok sevdim.
<laughs> Peki.
Evet arkadaşlar.
Hı.
Videomuzun sonuna erdik. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Sağlıcakla kalın arkadaşlar.